Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Çok lezzetli, kıyır kıyır ve bayatlamayan bir kurabiye yapıyoruz. Bu tarifi mutlaka tarif defterinize ekleyin, sevdiklerinizle paylaşın. Aşırı lezzetli bir kurabiye oluyor. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi kıyırlığını göstereyim. Şimdi gelelim kurabiyemizin yapım aşamasına. Oda sıcaklığında beklettiğim margarin ya da tereyağı, hangisini isterseniz evinizde tereyağı ya da margarin hangisi varsa onu ekleyin. Yarım çay bardağı sıvı yağ, mutlaka oda sıcaklığında olsun. Bir pakette vanilya ekliyorum. 1 çay bardağı pudra şekerini döküyorum. Margarin ya da tereyağı, sıvı yağ, pudra şekeri ve vanilya. İlk önce bu malzemeleri birbiriyle karıştırıyorum. Tarçınlı kurabiye sevenler mutlaka yapsın. Kışın özellikle tarçınlı böyle kurabiye olsun, elmalı pasta olsun yapmayı çok severim. Yemeği de çok severim ve mutlaka deneyin arkadaşlar. Şimdi bir çay bardağı ince öğütülmüş ceviz içi kattım. Fındık da katabilirsiniz. Tarçını da aynı şekilde ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tarçın kullandım. Şimdi bunları da elimle yoğuruyorum. Malzemeleri güzelce elimle yoğurdum. Şimdi gelelim ununu eklemeye. Ben burada toplamda 4 su bardağına yakın un kullandım. Fakat siz 3 su bardağı unu dökün. Bir bakın kıvamına. Ona göre böyle yavaş yavaş ilave edersiniz. Zaten görüyorsunuz videoda birden un asla dökmem hiçbir hamur işine. Yavaş yavaş eklemesini yaparım. Eğer un miktarı az olursa kurabiyeleriniz güzel pişmez, yayılır. Un miktarına dikkat edelim. Zaten ben size kıvamını da gösteriyorum kurabiyenin en son. Fakat burada unu katarken ben hamur kabartma tozunu unutmuşum. Onu en son fark ediyorum arkadaşlarım. Sonradan kabartma tozu eklemesini yapıyorum. Aman siz sakın unutmayın. Mutfakta bazen böyle hatalarımız oluyor. Kusuruma da bakmayın. Kullandığım tüm malzemeleri de miktarları birlikte açıklama kısmına yazdım arkadaşlarım. Oradan da kontrol edip bakabilirsiniz. Sevdiklerinize de paylaşabilirsiniz. Ben halen un dökmeye devam ediyorum. Böyle yavaş yavaş, birden dökmüyorum. Bu sefer toparlaması zor oluyor. Kurabiye hamurunu yaparken özellikle çok dikkat edin. Kabartma tozunu halen fark etmedim. Günlük vlog seyreden arkadaşlarım çok iyi bilir. Bir gün helva yapıyorum. Bunu da anlatayım yoğururken de. İrmik helvası yapıyorum. Ben irmik yerine kısırlık bulgur koymuştum.
Böyle de bir anım var, asla unutmam. Şimdi takip eden arkadaşlar hemen hatırlamıştır o anı. Videomu bu bölüme kadar izlediyseniz izlediğiniz şehri ya da ülkeye yorum bölümüne yazabilirsiniz. Herhangi bir emoji ve görüşlerinizi ve önerilerinizi belirten bir cümlede yazabilirsiniz arkadaşlarım. Bu şekilde bana destek olarak videolarımı daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Kabartma tozunu fark ettim ve içine döktüm. Hiçbir problem yok. Yani gayet de güzel oldu. Güzelce elimle yoğurmaya devam ediyorum şimdi. İyice kabartma tozu hamurla böyle birbiriyle özleşsin. Bu arada biraz kendimden de bahsedeyim. Bursa İnegöl'de oturuyorum. İki çocuk annesiyim. Hem günlük vlog çekiyorum. Aynı şekilde Instagram'da çok aktifim. Instagram sayfam Aysun_Kitchen. Günlük çektiğim vloglarımda evim, yaşantım, ailem orada paylaşıyorum. Mutfağı çok seviyorum. Mutfak benim için terapi arkadaşlar. Özellikle hamur işleri, mayalı şeyleri yapmayı daha çok seviyorum. Şimdi hamuru tezgahıma aldım. Şöyle birazcık da kendimden de bahsettim. Zaman zaman böyle kısa da olsa biraz sohbette yaparım. Şimdi hamurun kıvamını göstereyim. Bakın. Şöyle yuvarlıyorum. Elimi bastırdığımda hamur kesinlikle böyle dağılmıyor. Şimdi tek lokmalık olacak şekilde şöyle ufak bir parça alıp yuvarlayıp tepsime diziyorum. Çayın, kahvenin yanında ikram edebileceğiniz tek lokmalık kurabiyelerimiz. Yapımı, lezzeti olsun. Gerçekten hem yapımı kolay hem de lezzeti harika. Bunu tarifi de deneyip tatmanızı isterim. Tariflerimi de deneyen arkadaşlar yorumlar kısmında görüyorum. Afiyet olsun hepinize, deneyip güvendiğiniz için, yaptığınız için. Bu tarifi de deneyen arkadaşlardan dediğim gibi böyle yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdi teker teker tepsime dizdim. Bir taraftan da fırını mutlaka önceden ısıtın arkadaşlar. 170 derecede 15 dakika pişirdim ama her fırının pişirme süresi farklıdır. Üstü beyaz olacak. Şöyle bir altına hafiften bakın. Kızarmışsa kapatırsınız. Ben 15 dakikada pişirdim. Şimdi fırına kurabiyelerimizi gönderiyorum pişmesi için. 170 derecede 15 dakika arkadaşlar. Ama kontrollü bir şekilde pişirin. Evet, kurabiyelerimiz çıktı. Mutfağım mis gibi tarçın kokuyor böyle buram buram. Üzerine dökmek için de 3 yemek kaşığı pudra şekeri bir kaba döküyorum ve üzerine de 1,5 tatlı kaşığı toz tarçın döküyorum. Fakat bu döktüğüm, yani size verdiğim ölçü çok fazla geldi. Sonrasını ben bir kavanoza koydum. Aynen bu şekilde yapabilirsiniz. Malzemeyi birazcık daha azaltabilirsiniz ama tekrardan yapacağım için ben hemen küçük bir kavanoza aktardım. Hazırladığımız bu karışımı kurabiyeler ılıkken üzerine serpelim. Soğukken serpmeyelim. Fırından çıkarttığımız gibi sıcakken de serpiştirmeyelim.
Şöyle ılıkken üzerine ben süzgeç kullandım. Süzgeçle şöyle her yerine gelecek şekilde bol bol üzerine serpiştiriyorum. Yani mutfak tarçın kokusuyla yıkılıyor. Bağımlısı olacağınız bir kurabiye olacak. Cidden o kadar lezzetli. İsterseniz kurabiyeleri ılıkken kabın içine koyup o şekilde de bulayabilirsiniz. Ben böyle tepside pudra şekeri ve tarçını üzerine serpiştirdim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Ve yeni videolarımdan haberdar olmak için zil bildirimini açmayı unutmayın. O güzel ve değerli yorumlarınızı bekliyorum. Videomu da görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Şöyle sizin için yakın çekim de yapıyorum arkadaşlar. Yakından da böyle göstermek istedim. Tek lokmalık çayın, kahvenin yanına kurabiyelerimiz hazır. Tabağıma alıp kıyırlığını göstermek istiyorum size. Sevgili takipçilerim, yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kurabiyelerinizi böyle cam kavanoza koyun, sıkıca kapatın. Uzun süre bayatlamıyor. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.